Eğer ben her şeyim doğal olsun, doğal şeyleri seviyorum diyorsanız işte sizi bir aktara götürüyoruz.
Merhaba sevgili izleyiciler, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Alanya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Alanya Aktar'a konuk olduk. Yanımızda firmamızın sahibi Mehmet Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Mehmet Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Nasılsınız? İyisiniz? Hoş bulduk.
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler, bizler deyiz efendim. Sağ olun. Öncelikle Alanya Aktar olarak bizleri burada misafir ettiniz. Ağırladınız. Teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun, siz de sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun efendim. Çok teşekkürler. Bizim için sizlere ziyaret etmek büyük bir keyifti diyebilirim. Mehmet Bey, ben buradaki bu bitkisel ürünlerimizden bahsetmeden önce ekran başındaki izleyicilerimize Mehmet Bey'i tanıtmak istiyorum. Mehmet Bey kimdir? Ve sektöre girişiniz nasıl oldu efendim?
Mehmet Bey, Niğde Ulukışla Horozköyü yetmiş iki doğumlu. Ama Adana'da doğduk, büyüdük.
Evet.
Ve buraya altı yıldan beri, e, altı yıl oldu geleli Alanya'ya.
altı yıl.
Evet.
Artık Alanyalı olmuşsunuz.
Evet.
Evet.
Yani baba mesleği.
Sektörde bir açıklık vardı sanırım. Yani Alanya bölgesinde gerçekten bu tip sektörlerde çok ciddi anlamda bir açıklık vardı. Siz de bu açıklığı görerek bu işe girmeye karar verdiniz.
Evet. Artı bizimkinin farklı bir konsept. konsept.
Farklı bir konseptiniz var.
Ee, evet.
Evet.
Evet, evet.
Yani bu noktada baba mesleği diyebiliriz aslında Mehmet Bey.
Evet, evet.
Yani babadan aldık bayrağı ileriye doğru taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz diyebiliriz, değil mi?
Evet. Tabii çok şey babamızdan öğrendik.
Evet.
Bu bitkilerin ne işe yaradıklarını çoğunu. Ve sonradan kendimizi geliştirdik.
Evet.
Bu dükkanı açtık. Yani şu anda
Şu an bu şekilde faaliyetlerimiz devam ediyor diyebiliriz ama burada gerçekten A'dan Z'ye birçok ürün ürün grubu mevcut.
evet.
E, neler var burada efendim? Alanya Aktar'a girdiğimiz zaman ne gibi ürünlerle karşılaşıyoruz? Neden gelmeliyiz?
Bitkisel olaraktan her şey var ama inan ki sayısını ben de bilmiyorum kaç kalem ürün olduğunu. A'dan Z'ye saçtan tırnağa etki yapacak her türlü ürün var. Yani bitkisel olaraktan.
Evet. Aslında bir sağlık sektöründe çalışıyorsunuz siz de ve hepsi doğal yollarla tedavi edilen ürünler diyebiliriz.
Evet.
Ve en önemlisi aslında Mehmet Bey, hizmet sektöründesiniz.
Evet.
Yani olmazsa olmazlarınız, belli başlı kriterleriniz mutlaka vardır. Hizmet verirken bu noktada nelere dikkat ediyorsunuz efendim?
Tabii ki önce hijyenik, kalite,
Evet. Olmazsa olmaz değil mi? Hijyen, güler yüz, güven, kalite vazgeçilmez unsurlar bunlar.
kesinlikle, kesinlikle. Tabii ki, tabii ki.
Evet.
E, ve gerçekten etkili ürünler sunduğun zaman çok da güzel dönüşümleri oluyor.
Evet.
Ve şu anda sadece Türkiye'yi taştı, dünyaya hizmet veriyor Alanya Aktar.
Dünyaya kadar bu ürünleri gönderebiliyoruz diyelim ama yani şunu görebiliyoruz Mehmet Bey.
Evet. Evet, kesinlikle.
Önce hizmet, ondan sonra ticaret anlayışıyla hareket ediyorsunuz.
Kesinlikle tabii ki. Önce hizmet tabii ki. Ticaret ikinci planda.
Evet. Biz de buradan ekran başındaki izleyicilerimize hatırlatmış olalım. Alanya Aktar'a geldikleri zaman güler yüzü, güveni, kaliteyi ve de farklı bir ticaret anlayışını göreceklerdir diyoruz. Ben bu vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum öncelikle. Buradan son olarak buyurun telefon numaralarımızı aktaralım Mehmet Bey.
Biz teşekkür ederiz. Ee, telefon numarası beş yüz kırk bir üç yüz doksan dokuz elli iki on dört. Bu cep telefonu, dükkan telefonu beş yüz on üç sıfır altı çift sıfır.
Numaralı telefondan da bize ulaşım sağlayabilirler diyelim.
Tabii ki, tabii ki.
Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum size.
Biz teşekkür ederiz. Alanya Aktar'ı takip etmeye devam etsinler. Kalitenin birleştiği nokta.
Evet sevgili izleyiciler, Türkiye turumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Alanya'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Alanya Aktar'a konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.